Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Paşabahçe'nin mataraları var bu şekilde. Bunlar 1 litrelik oluyor arkadaşlar. Fiyatları 35 lira bu şekilde. Burada ise ikili bardaklar var bu şekilde. Onları da şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Bunlar da Paşabahçe'nin 540 cc çapında, fiyatı ise 44 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Paşabahçe'nin bu şekilde semaver çay bardakları var. Bu şekilde bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Evet, burada ise bu şekilde şekerlik var arkadaşlar. Fiyatı ise 100 lira. Evet, bu şekilde arkadaşlar, şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar bu şekilde gayet şık ve güzel. Fiyatı ise 100 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde kapağı da. Evet, Paşabahçe'nin bu şekilde şekerliği de var. Bunun da fiyatı 100 lira. Evet, bunu da çıkarıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde göstereyim. Bunlar bu şekilde gayet şık ve güzel. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Evet, bu şekilde. Bunun da fiyatı 100 lira arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu diğeri ise Paşabahçe'nin bu şekilde borcamı var arkadaşlar. Bunun da fiyatına bakalım. Evet, bu da bu şekilde kenarları şu şekilde gayet şık ve güzel. Evet, Paşabahçe'nin borcamı. Evet, fiyatını göremedim arkadaşlar ama yorumlar kısmında yazarsanız söylerim. Evet, Goking markasının benim ilk motorum var arkadaşlar bu şekilde. Bunun da fiyatı 150 lira. Burada ise böyle silikon mikro yastık var. Bu da 50'ye 70, fiyatı 50 lira arkadaşlar. Evet, burada ise mikro yorgan var. Tek kişilik. Bu da bu şekilde, fiyatı 200 lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin bu şekilde kaseleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da 1540 cc çapında, fiyatı 25 lira arkadaşlar. Burada ise Paşabahçe'nin mavi kapaklı bu şekilde saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet, fiyatları ise 45 lira.
Evet, Paşabahçe'nin amber ayaklı bardakları var. Bunlar da 365 cc çapında, fiyatı ise 60 lira. Evet, burada ise Boriskat üçlü bardaklar var arkadaşlar. Bunlar da 100 cc çapında, fiyatı 33 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Tas ev markasının bu şekilde üçlü sultan saklama kapları var. Evet, bunu da şöyle göstereyim size. Fiyatı ise 300 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar saklama kabı. Bunlar emaye oluyor. Bu şekilde fiyatları ise 300 lira arkadaşlar. Üçlü olarak satılıyor. Evet, burada ise Paşabahçe'nin altılı su bardakları var. Fiyatları 120 lira arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim bunu da bu şekilde. Bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatları da dediğim gibi 120 lira. Evet, burada ise jagarlı el havluları var. Bu şekilde bunların böyle farklı renkleri de var. Bu şekilde fiyatları ise 13 lira. Evet, burada ise jagarlı yüz havluları var. Bunlar da bu şekilde farklı desenleri de var. Tabii ki renk fiyatları ise 28 lira arkadaşlar. Evet, burada ise kadın fast food ev patikleri var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunların da fiyatları 18 lira arkadaşlar. Evet, böyle gri, mavi, bir de kırmızı renkleri var şu şekilde. Evet, burada ise termal taytlar var. Şardonlu. Bu şekilde fiyatları ise 35 lira arkadaşlar. Evet, burada ise dolap içi düzenleyici var. 4 bölmeli bu şekilde. Fiyat ise 45 lira. Evet, burada ise kadın ultra soft ev botları var. Bu şekilde göstereyim bunları da şöyle sizlere. Evet, fiyatları ise 80 lira. Bu şekilde olanı da var. Evet, şu rengi de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim rengini de sizlere. Evet, bunların fiyatları 80 lira arkadaşlar. Bir bu şekilde kadın ev botları var. Bunlar da tüyleri bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatları 65 lira arkadaşlar. Evet, burada ise kadın gondol peluş terlikler var. Evet, bunlar da bu şekilde gri, bir de pembe rengi var. Şöyle fiyatları ise 60 lira. Kadın kürklü eva terlikler var. Bunlar da fiyatları 125 lira.
Evet, burada ise vakumlu saklama kabı var arkadaşlar. Bu şekilde. Bu en küçük boyu oluyor. Fiyatı ise 16 lira 45 kuruş. Evet, burada ise vakumlu bu şekilde dikdörtgen saklama kabı var. Fiyatı 20 lira arkadaşlar. Evet, burada ise erzak kabı var. Bu daha büyük oluyor. 1.2 litrelik arkadaşlar. Fiyatı 33 lira. Evet, burada ise bu şekilde patlangaç var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, fiyatı ise 30 lira. Evet, burada ise Keramika'nın bu şekilde kaseleri var. Bunlar 14 santim çapında bu şekilde. Fiyatları ise 25 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise mini kahve yanı bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 33 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Keramika markasının mini tencereleri var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde. Fiyatları ise 44 lira. Bunlar 10 santim çapında, mavi rengi ve lila rengi de var arkadaşlar. Burada ise desenli borosikat bardakları var. Evet, bunlar da 200 milimlik. Fiyatları ise 16 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Paşabahçe'nin beyaz ve mavi kapaklı saklama kapları var. Bunlar da 1135 cc çapında bu şekilde. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 38 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Paşabahçe'nin kilitli saklama kapları var. Bunlar Borat. Evet, pardon, bunlar saklama kabıymış bu şekilde mavi olan. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 99 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Borat fırın kapları var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da 640 cc çapında. Fiyatı ise 47 lira 25 kuruş. Yine Borat markasının fırın kapları var. Bunlar da bir litrelik arkadaşlar. Büyük bayağı. Bunun da fiyatı 55 lira. Evet, Keramika markasının bu şekilde pasta tabakları var arkadaşlar. Bu şekilde desenli, gayet güzelmiş. 18 santim çapında, fiyatı ise 33 lira arkadaşlar. Evet, burada ise tabak, Hitit pasta tabakları var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da farklı renkleri de var. Tabii ki sarı rengi, bu şekilde yeşil.
Bir de böyle siyah rengi var. Bunlar gayet şık ve güzel. Fiyatları ise 33 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir bu şekilde. Evet, burada ise Paşabahçe'nin üçlü bu şekilde bardakları var arkadaşlar. Su bardakları her biri 365 cc çapında, fiyatı ise 55 lira. Paşabahçe'nin Nova meşrubat bardakları var. Bunlar da 360 cc çapında böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 55 lira arkadaşlar. Burada ise figürlü borisikat cam bardakları var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde şöyle sizlere göstereyim bir tanesini bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 55 lira arkadaşlar. Keramika markasının kristal kupa bardağı var. Evet, bu da bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar 10 santim çapında. Fiyatları ise 22 lira. Evet, burada ise Keramika markasının varil bu şekilde baskılı bora bardakları var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde farklı renkleri de var bu şekilde. Fiyatları ise 30 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Keramika markasının varil bardakları var. Evet, bunlar da bu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatları ise 25 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise üçü bir arada fresh presler var. Bunlar da 750 milimlik bu şekilde. Fiyatı ise 88 lira. Evet, burada ise bu şekilde. Evet, burada ise Paşabahçe'nin kapaklı kaseleri var. Onlar da şöyle ikili olarak satılıyor bu şekilde. Bunlar da fiyatı 50 lira arkadaşlar. Burada ise Lav markasının üçlü dondurma tatlı kaseleri var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 44 lira. Evet, burada ise ceviz kıracakları var. Bu şekilde bunların da fiyatları 38 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise servis gereçleri var. Bu şekilde üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 13 lira arkadaşlar. Evet, burada ise silikon spatula var. Bu şekilde fiyatı ise 18 lira 65 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise sebze kurutucu var. Bu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 71 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Bir de bu şekilde yeşil rengi var. Burada ise kokusuz küllük var bu şekilde. Bunun da fiyatı 6 lira arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle katlanabilir saplı süzgeç var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 22 lira.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.